Değerli arkadaşlar merhaba. Yani korku ne yazık ki insanın taşıdığı ve hayatını büyük oranda buna dayanarak belirlediği bir olgu. Ve İslam ülkelerinde öncelikli olarak Türkiye'de de ne yazık ki planlı bir şekilde bunun üzerine gidiliyor, çalışılıyor. Kim gidiyor, kim çalışıyor? İşte bu videoyu bunun için çektik. Neden korkmayın diyorum yani? Artık korkmayı bırakın niye diyorum? Çünkü bunu planlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde, organize bir şekilde kullanıyorlar. Ve 3. dünya ülkelerini özellikle öncelikle Batılılar, Türkiye'de de Müslümanları, dindar insanları korkutarak istedikleri hedeflere ulaşıyorlar. Peki bunun bir reel karşılığı var mı? Yani korkunun reel bir karşılığı var mı? Gerçekten yok kardeşlerim. İşte bu videoyu bu amaçla çekmeye çalışıyorum. İnşallah faydalı olur. Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Korku aslında çok önemli insanın özelliklerinden, hususiyetlerinden, zenginliklerinden bir tanesidir. Korkuyla kendinizi korumaya da alırsınız. Tedirgin olursunuz, daha fazla dikkatli olursunuz, müteyakkız olursunuz. Bu korku çok önemli bir olgudur. Haddi zatında Müslümanların ahiret hayatını kazanmaları için iki olgudan da birisidir. Havf ve reca, korku ve ümit arasında kalmak diye. Efendim, yani cehennem korkusu, cennet ümidi. Efendim, şeytanın oyunlarına alet olma korkusu. Gerçekten bundan korkun tabii ki. Ben korkuyorum. Rabbim muhafaza etsin. Şeytanın oyunlarına alet olma korkusu, Cenab-ı Hakk'ın rızasına ümit, yani ulaşma ümidi ya da Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaşamama korkusu. Bunlar gerçek korkulardır. Asıl korkular bunlardır. Efendim. Şimdi hani şöyle düşünün. Deniz kenarında çocuklar işte kumdan kaleler yapıyor. Ya efendim benim malzemem yetmezse, çocuğun korktuğunu düşünün. Ya efendim benim malzemem yetmezse, ya bu kumdan kaleyi daha sağlam yapmazsam, yapamazsam, ya efendim tamamlayamazsam, çocuğun böyle bir korku çektiğini düşünün. Deniz kenarında kumdan kale yapıyor. Bu korku reel mi? Çocuğu hafife almıyorum. Bu korku reel mi? Asla değil. Niye? Bir dalga gelecek, bunu yıkacak. Dalga gelmedi ve yıkmadı. Birkaç saat sonra aile oradan gidecek zaten. Deniz kenarına yüzmeye, şöyle dinlenmeye gelmişler. Var mı bu kumdan kalenin eksik olması, sağlam olmamasının bir karşılığı? Reel bir karşılığı yok tabii ki. Dünya hayatı da ahirete göre böyledir. Hiçbir karşılığı yok.
Bu demek değildir ki boş duralım. Ama boş durmayalım. Hiç kimseye muhtaç olmayacak şekilde dünya hayatını kazanalım derken bu ölçüyü de kaçırıyoruz. Ahiret hayatını bir kenara koyup dünya hayatına odaklanıyoruz. Asıl korku olması gereken yer ahireti kaybetme korkusu devreden çıkıyor. Dünyada bir takım hedeflere, imkanlara, makamlara, paralara ulaşma korkusu efendim bizi günahlara bile batırıyor. Başkasının hakkını yemeye itiyor. Üçkağıt yapmaya zorluyor. Yalan söylemeye zorluyor. Niye? Biraz sonra bir dalgayla yıkılıp gidecek olan o kumdan kaleler gibi. Öleceğiz ya. Üçkağıtlarla efendim bir takım imkanla, bir takım gayrimeşru yollarla imkan devşirdik. İşte 5 katlı, 10 katlı ne bileyim binamız oldu. Son model arabalarımız oldu. Öldük. Efendim var mı bize karşı kıymeti? Mirasçılarımıza bırakacağız, tamam efendim. Ama bize bir kıymeti var mı? Yok. Ölünce onlara kıymeti var mı? Yok. Onların torunları ölünce kıymeti var mı? Yok. Hocam olmasın mı? Olsun. Ama hırsızlık yaparak, biz birilerinin hakkını yiyerek, üç kağıt yaparak, haksızlıklar yoluyla elde edilmez. Kumdan kale örneği. Bunun nasıl hiçbir karşılığı dünyada yoksa, dünyanın da ahirete nispetle hiçbir karşılığı yok örneklerini veriyorum ya. Çok da fazla kimseyi tenzih etmiyorum, yanlış anlamayın lütfen. Çok da fazla ciddi alındığında düşünmüyorum ne yazık ki. Ne yazık ki dünya hayatı bizim için daha kıymetli. Neyse, bu videoda bunu söylemeyeceğim. Asıl mesele şu, korku olgusu üzerine yürümeye çalışıyorum. Müslümanları bir korkuttular. Korkuyu Allah'ın rızasını kaybetme korkusu şeklinde dipdiri tutalım. Allah'ın rızasına ulaşma ümidi şeklinde bunu da dipdiri tutalım. Korkuyu hayatımızdan bütünüyle atalım değilim, demiyorum. Korku bize tedbir yolunu açar. Evet, bu güzeldir. Fakat İslam ülkelerinde ve Batı ülkelerinin dışındaki ülkelerde tabii ki söylüyorum. Ve hani İslam ülkelerinde ve Batı'nın tahakküm ettiği ülkelerde, özelde de bizim ülkemizde dindar insanlarda. Şöyle bir metafor var efendim. Bunun üzerinden yürüyorlar ve başarılılar ve korkutuyorlar. Korkmazsanız size hiçbir şey yapamazlar. Öldürebilirler. O kadar. Ama uzun süre öldüremezler. Gazze, o mücahitler çok açık bir örnektir. Bitti ya. Nükleer güçler bitti, teslim oldular. Şimdi inşallah sağlıklı, onurlu bir anlaşma olur. Anlaşmanın müzakerelerine bakıyorlar.
6 ay içinde sanırım bütün Gazze'yi ele geçireceklerdi. 2 sene geçti. Bazı değişik tarihler veriyorlar da şimdi karıştırıyor olabilirim. Ama bu kadar uzamayacaktı. Ele de geçiremediler. Afganistan'dan tası tarağı toplayıp kaçtı gitti Amerika. Vietnam'dan arkasında binlerce ölü bırakarak kaçtı gitti Amerika. Korkuttuklarını teslim alıyorlar. Ne yazık ki şu cümlelerin de bir karşılığı yok. Ne yazık ki korku o kadar belirleyici ki bunların da bir karşılığı yok. Efendim, biz dindar insanları korkmamaya alıştıramıyoruz. Çok yazık. Korkarak kendi hayatlarında sıkıntıya sokuyorlar aslında. Korkmayın. Hadi gidelim şunları öldürelim. <laughs> Böyle bir şey mi söylüyoruz tabii ki? Efendim. Bir, Batı'nın dışındaki ülkeleri korkuyla kontroller altına aldılar. Efendim, yani Batılılar. Batılılar derken Batı'daki bütün insanları kastetmiyorum. Batı'nın işte küresel şirketlerin domine ettiği gruplar, küresel şirketlerin kontrol ettiği gruplar korkutarak ele geçirdiler. Bütün dünyayı diyebilirim. Batı'daki insanları dahi, Batı'nın sokaklarında gezen zavallı insanları onlar da bütün dünyayı korkutarak hizaya getirdiler tabii ki demiyorum. Yani Batı'da herhangi bir insanı tutun efendim, Belçika'nın işgal ettiği Afrika'da filanca çocuğun şu kadar çikolata toplamadı diye elini kesmez ya hepsi. Kesmez elini yani. Ne yapıyor? Elini kesiyor. Şu kadar kakao toplamadı diye. Öbürüne korku oluyor bu. Halbuki öbürleri dirense bu işgalciyi atacak. En son bir Afrika ülkesi efendim şeyden yardım istedi. Fransızlardan kurtulan Burkina Faso muydu? Oradan yardım istedi. Benin Fransızları ülkesinden kovmak için. Olay bu. Fransa bütün Afrika ülkelerini, hepsini değil, işgal altında tutuyor. Ne kadar Fransa? Şu kadar. Şu kadar ya. Kendi askeri de yok. Ne temelli işgal altında tutuyor? Korku temelli. Benin ya. Benin Fransız unsurlarına karşı yardım istedi. Hareket başlatacak. Belki de başlattı. Düşünün şimdi Afrika'daki 20 ülke, 30 ülkeye Fransız askerlerinin konuşlandığını, işgal ettiğini düşünün. Bir hafta dayanamazlar. Bir hafta dayanamazlar. Fransa'nın 20 milyon askeri olması lazım. Benin'e koyacak, Togo'ya koyacak, Burkina Faso'ya koyacak, Mali'ye koyacak. Yapamaz. Yapamaz. Ama korku oldu mu yapar.
Batı çok güçlü. Batı'nın düğmeye bastığınızda filan yeri darmadağınık eden füzeleri var. Balistik füzeleri düştüğü yerde efendim hayat unsurlarını ortadan kaldırıyor. İşte şu kadar büyük işte efendim metrelerce delik açıyor. Şu kadar etrafında tahribat yapıyor. Anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Hepsi Gazze'de bitti. Allah'ım korusun ya Rabbim, topu topu 70 bin, hani bir rivayete göre 100 bin ölüye sebebiyet vermişler. 100 bin ölü değil, 10 bin ölü, 1000 ölü, bir ölü bile fazladır, bunu söyleyeyim. Ama anlattıkları gibi değil. Bakın çaresiz kaldılar. Çanakkale'de çaresiz kaldıkları gibi. Korkunun cesaret karşısında yapabileceği hiçbir şey yoktur. Konuyu bizim ülkemize getireceğim ben. Efendim, dünyadan örnekler veriyorum ki nasıl üstesinden gelindikleri görülsün. Cezayir. Milyonlarca insanı öldürdüler. Ama tas tarağı toplayıp çekip gitmek zorunda kaldılar. Efendim, Fransa'ya, hani dönüp bakarsın Fransa, sen mi sömürdün buraları ya? Ya Hollanda, bırakın Fransa'yı. Hollanda, Nederland denir. Aşağı ülke. Denizin seviyesinden aşağıda bir ülke. Efendim, deniz seviyesinden aşağıda aşağılamıyorum tabii ki. Nüfusu şu an bile sanırım 16 milyon. Koskoca Endonezya'yı sömürdü ya. Dönüp bakmak lazım. Siz de bunlara teslim oldunuz öyle mi? Müslüman oldun mu? Seni kimse sömüremez. Niye? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. O bizim kültürümüzde var. Allahu Teala ne diyor? Sizin gücünüz, Enfal suresi 66. ayette. Düşmanın gücünün yarısıysa onları yenersiniz diyor. Üzerine gidin diyor. Onlardan korkmayın, benden korkun diyor. Biz, ya Rabbi biz onlardan korkalım. Sömürünüz devam eder. İşgaliniz devam eder. Efendim. Ama direnirseniz Gazze gibi maşallah subhanallah. Oradaki insanların hepsi efsanevi insanlar. Görüyor musunuz? Terk ediyorlar mı? Maşallah. İsrail'in çaresizliğini, Amerika'nın çaresizliğini, İngiltere, Fransa'nın çaresizliğini görüyor musunuz? Hepsi teker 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 Filistin'i tanımaya başladı. Korkmaz, direnirseniz olur bunlar. Gazze'nin silahı, topu, tüfeği işte direneceğe kadar var. Efendim, ama bunlar kadar silahı mı var? Bunlar kadar İngiltere, Fransa, Almanya ve Amerika. Bunlar kadar silah mı var? İsrail. Bunlar nükleer güç. Hepsi onları destekliyor. Ama görüyorsunuz hiçbir şey yapamıyorlar. Efendim, bu medya üzerinden yapıyorlar. Korkuttuklarını teslim alıyorlar. Efendim, mahkemeye gitmiş de çok çelimsiz birisi, efendim 2 metre telefon direği gibi birisi, 2 metre telefon direği gibi birisi şikayet ediyor.
Bu adam beni dövdü diyor. 1,5 metrelik bir adamı göstererek. Hafife almıyorum tabii ki 1,5 metre olanları. Cenab-ı Hakk'ın verdiği boydur tabii ki bu. Hamdolsun. Efendim. Hakim soruyor. Gerçekten seni bu mu dövdü diyor. Kıssadır bu tabii. Evet diyor. Şöyle bir dön bakayım etrafına. Şöyle bir yürü diyor. O uzun boylu adama. Yürüyor. Senin elini ayağını tutuyor. Ondan sonra öbürünü diyor sen dön bir diyor. Sen yürü diyor. Döndürüyor, yürütüyor. Onu da eli ayağı tutuyor. Ama öbürünü de eli ayağı tutuyor. Seni bu mu dövdü şimdi diyor. Efendim. Evet o dövdü diyor. Ben hakkımı istiyorum diyor. Ben sana hakkını verirsem var ya, mahkeme şimdi neticelenecek. Sen ömür boyu dayak yersin. Şundan mı dayak yedin diyor. Ya biz bir avuç küresel şirketlerin uzantılarından dayak yiyoruz İslam ülkeleri. Türkiye'de de bunun uzantıları batıcılardan korkuyoruz. Efendim. Aman sesini çıkarma. He, ne olurmuş? Bunlar çarşaflı kadınlara, şalvarlı cübbeli erkeklere laf söylerlerse. Bu şeyden çıkıyor. İşte affedersiniz, iç çamaşırından hallice kıyafetlerle sokaklarda geziliyor. Efendim, aman ses çıkarma. Onlar da Müslümanlara itiraz ederler, karşı çıkarlar diye. Ya değerli kardeşim, ikisi aynı şey değil. Biri kendi tercihi kıyafet. Öbürü de kendi tercihi de bakın ne diyeceğim. Türk Anayasası'nda madde var ya. Hayasızca hareketler ya da efendim devlet ahlaksız akımlardan vatandaşını korumak zorundadır. O işte iç çamaşırından hallice kıyafet giyenlerin önemli bir kısmı efendim. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu söyleyerek oraya geleyim. Bir erkek affedersiniz cinsel uzvunu belli etti mi suçtur, biliyor musunuz? Şeye girer bu. Tacize girer. Görsel tacize girer. Peki cinsel uzuvları belli edecek şekilde sokaklarda gezmek erkek için tacize giriyorsa ve ayıplanıyorsa ki ayıplansın. Bunu kadınlar niye yapıyor? Marmaray'da oturuyorum. Şöyle oturuyorum. Yolculuk yapıyorum. Önüme bir kadın geldi. Aman Allah'ım. Hani üzerinde elbise var ama sadece elbisenin rengi anlamında bir değişikliği hissediyorsunuz. Yapışmış vücuduna. Şöyle tam sizin karşınızda duruyormuşum gibi. Efendim kameraya bakıyorum aynı öyle. Ne yapmalıyım ben? Bana söyleyin, ben ne yapmalıyım? Gözünü kapat. Dinim bunu emrediyor. Gözümü kapatacağım. Kapattım. Şöyle yere baktım.
Ama seküleriz ya, ben değilim efendim. Seküler yapıdaki insanlar olarak düşünün. Ben birilerinin cinsel uzvuyla böyle burun buruna gelmek zorunda mıyım? Ve gözümü kapatmak zorunda mıyım? Ben insanım. Gündüz gözümü açtım. Ya oradan birisi yanlışlıkla kolunu benim suratıma getirecekse ben gözümü kapattım. Ya birisi oradan geçerken çantası yüzüme çarpacaksa gözümüzü niye açarız biz? Tehlikelere karşı. Efendim bir takım beklenmedik hadiselere karşı ne yaparsınız? Geri çekilirsiniz. Elinizi tutarsınız. Yani göz size yolunuzu gösterir ama tehlikelerden de korur. Ne yaparsınız? Aa, kırmızı yanıyor, ben yeşilde geçeceğim diye göz sizi tehlikelerden korur. Ben oturuyorum. Ben gözümü neden kapatmalıyım? Ben gözümü neden kapatmalıyım? Efendim onlar da çarşaflı kadınlara, şalvarlı cübbeli insanlara laf söylerler. Onlar cinsel uzuvlarını burunlarımıza burunlarımıza sokuyorlar mı? Böyle bir saldırıda bulunuyorlar mı? İkisi aynı şey mi? Bu ne korkudur ya? Anlaşılır gibi bir şey değil. Ya bırakın artık şu korkunuzu ya. Efendim. Biri cinsel uzvunu gözümüze gözümüze sokuyor. Yanımdakiyle konuşuyorum. Yanımdaki diyor ki sağ tarafınıza bakabilirsiniz. Bakın şöyle bakabilirmişim. Ya niye bakacağım ben böyle ya? Böyle bakacağım, böyle duracağım. Çevirdim mi burnuma geliyor. Böyle bakacağım. Efendim çevirmeyeceğim çünkü burnuma kadar sokmuş. Oturuyorum ya o ayakta. Affedersiniz. Dedim ki şöyle kafanı bir uzatır mısın? Uzattı. Yan tarafta da efendim yine affedersiniz cinsel organları belli olacak şekilde minili birisi oturuyor. Karşıda. Yani karşıya bakabilirsin diyor. Yani şöyle yapacağım o zaman. Böyle yapacağım yani. Ama camdan da birisini görebilirim. Şöyle derinliğe bakacağım. Bakmak ve görmek diye bir şey var. Ben bakmıyorum. Hamdolsun. Allahu Teala yasaklıyor çünkü. Fakat görüyorsunuz. Yani yürürken görüyorsunuz. Gördünüz mü? Uzun süre bakmakla görmek arasında elbette fark var. Ama gördüğünüz an beyin onu algılıyor. O saldırıya maruz kalıyorsunuz. Görür görmez. Görüyorsunuz ya. Bakmıyorsunuz. Şimdi ben ne kadar alanı görüyorum? Mesela gözümün şu kısmından, bakın şuradan karşı alanı görüyorum. Bilmem ne kadar çaplı alanı görüyorum. Yani nasıl yapacağım yani? Gözümü böyle mi kısacağım? Nasıl kısacağım ya? Kimse de ağzını açıp böyle hayasızca kıyafetlerle gezilmez diyemiyor. Niye? Çarşaflı kadınlara, şalvar cübbelilere bir şey söylerlerse.
Bu korku nereden geliyor? Tek parti döneminde. İdamlar oldu. Efendim, sürgünler oldu. Cezaevleri oldu. Bunlar tazelendi. Darbeler dönemlerinde. 28 Şubat'ta idamlar olmadı ama 28 Şubat'larda efendim ondan önceki darbeler döneminde evet idamlar olmadı ama tazelendi. Bütün Türkiye'deki herkes korkuyor. Bak değerli kardeşim, korkacağın şey şu. Yanlış bir şey yaparsan kork. Yanlış bir şey yaparsan kork. Eğer yanlış bir şey yapmadıysan korkmana gerek yok. Korkmana gerek yok derken de pervasızca hareket et demek değil bu. Biz Müslümanız. Beyefendiliğimizi, hanımefendiliğimizi bırakamayız. Beyefendice, hanımefendice, vakarlı bir şekilde birini uyarmamız gerekiyorsa rencide etmeden kimsenin kalbini kıramayız. O da yasaklandı. O hayasızca giyinen kişi efendim gayrimüslim de olabileceği gibi Müslümandır. Onun kalbi kıymetlidir. Belki bize onun muhabbeti yok, bilmiyorum da biz Müslüman olması hasebiyle, dinimizin emretmesi hasebiyle kimsenin kalbini kırmamakla mecbur bırakıldık, emredildik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'yi yıkmaktan daha beterdir diyor bir müminin kalbini kırmak. Efendim, haklı mısın? Önce ona bak. Bakın şimdi tavrımız nasıl olmalı? Haklı mısın? Haklısın. Efendim, o zaman korkmana gerek yok. O zaman ne yapacaksın? Beyefendice, hanımefendice, efendim şart, ortam müsaitse kalbini kırmadan uyarabilirsin. Kendini efendim uyarmaya hazır hissetmiyorsan, şartlar müsait değilse efendim <clears throat> evet orada kendini gözden geçirebilirsin. Sevimsiz olacaksa, itici olacaksa. Çünkü bir insanın keyfini kaçırmış oluyorsunuz. Efendim orada duruma dikkat etmek lazım. Uyarırken hiç kimsenin, öyle gezenin bile kalbini kırmamak gerekir. Ama kamuda, sosyal medyada, normal görsel medyada, yazılı araçla, medya araçlarında artık bunların eleştirilmesi lazım. Çünkü şahsileştirmiyorsunuz ya, bunların eleştirilmesi lazım. Çünkü bu hak değil. Bu cinsel görsel tacizdir. Cinsel görsel tacizdir bu. Erkek yapsa ne ise, erkek yapsa hemen insanın keyfi kaçıyor. Değil mi? Aynen öyle. Kadın, herhangi bir kadın yapmasında da cinsel görsel tacizdir. Efendim, herkes sus pus. O zaman sana her şeyi yaptırırlar. Vakarlı olursan, beyefendice, hanımefendice tavırlarını sürdürürsen senin hakkını kimse yiyemez. Çünkü hakkını yiyecek bir ortam olamaz. Sen şalvarlı cübbelisin, otobüse binemezsin. <laughs> Bunu kimse söyleyebilir mi? Bir kişi bile.
Ha, bazı yerlerde manyak, emekli olmuş kokana tipler var. Efendim, onlar zaten son dönemlerini yaşıyor tabiri caizse. Bu ifade de sevimli değil. Lütfen kusura bakmayın. Böyle tipler var. Onlar da bizim umurumuzda değil zaten. Efendim. Yani kim sana Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma hakkını kullandırma konusunda müdahale edebilir ki? Ne münasebet? Bu ülke benim. Benim dedelerim bedel ödedi. Birinci Dünya Savaşı'nda bedel ödedi. İstiklal Harbi'nde bedel ödedi. Efendim, bu ülke benim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmakla herkesin sahip olduğu haklara ben de sahibim. Kimse benim hakkımı kısıtlayamaz. Bu anayasada teminat altına alınmıştır. Bu medenice de yapılabilecek bir şey değildir. Olmaz böyle bir şey. Ama sen boynunu bükersen küçücük Fransa'nın koca Afrika'yı sömürmesi gibi 1,5 metrelik adamın 2 metrelik dalyan gibi adamı evire çevire dövmesi gibi oho, başından sıkıntı eksik olmaz zaten senin. Biraz itiraz etsen, efendice tekrar söylüyorum. Biraz hakkını arasan emin ol herkes sana ona göre dikkat eder. Ölçü ne? Korkmayacaksın yanlış yapmıyorsan. Beyefendice, hanımefendice, onlar gibi ça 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 tartışma değil. Beyefendice, hanımefendice tartışmaya girmeden, laf dalaşına girmeden. Ha konuşuyor, susmadı mı? Bekleyin. Sözü bitecek. Vakarlı, sözlerinizin ağırlığı her dinleyen tarafından fark edilecek şekilde. İğneli olmayan cümlelerle hakkınızı aradığınızda ağzını kimse açamaz. Ve bundan sonra ne olur biliyor musunuz? Herkes size ona göre muamele eder. Nefes alırsınız. Şu sendrom geçsin artık. Tek parti dönemi bir daha gelirse, bir daha istiklal mahkemeleri kurulursa, bir daha idam olmaz, olmaz. O zaman niye oldu? Çünkü direnmedi insanlar. İnandılar. İstiklal Harbi'ni birlikte yaptık. CHP bize bunları yapar diye ihtimal veremediler. Ama artık öğrendik. Bize her şeyi yapabileceklerini fırsat verdiğimizde her şeyi yapabileceklerini gördük artık. Peki şiddetle mi karşılık vereceğiz? Hayır. Şiddete gerek yok. Şiddete gerek kalmaz zaten. Siz direndiğinizde yapabilecekleri hiçbir şey yoktur. Tekrar söylüyorum. Efendice, beyefendice, hanımefendice, vakarlı bir şekilde geri adım atmadan, geri adım atmadan Kimseyi rencide etmeden hakkınızı aradığınızda size ona göre muamele ederler. Bir daha söyleyeyim. Yani şu sendromdan çıkın artık ne olur. Çünkü o şartlar artık yaşanmıyor. Yani o şartlar o zaman da yaşanmıyordu. Fakat şimdi öğrenildi. İstiklal Harbi'nde biz öğrendik. Çanakkale'de öğrendik. İşgalcilere karşı direnilince kazanılacağını öğrendik. Efendim, Gazze bize bir daha öğretti. Artık şu efendim onlar da Müslümanların haklarını ihlal ederler ikileminden lütfen sıyrılın. Çünkü onların yaptığıyla Müslümanın yaptığı aynı şey değil. Müslüman bir kıyafet tercihine giriyor. Efendim beğenir beğenmez. Keşke beğense tabii ki. Biz de herkesin çarşaf giymesini, şalvar cübbe giymesini isteriz. Başta ben. Niyetim de var. Allah nasip etsin inşallah. Ama onlar giymiyorsa söyleyeceğimiz hiçbir şey olmaz. Ama çarşaf, şalvar, cübbe cinsel taciz ima eden bir yönü var mı? Cinsel, görsel taciz ima eden bir yönü var mı? Ama sokaktaki diğer kıyafetlerin bu ahlaksızca efendim alabildiğine frapan kıyafetlerin cinsel taciz yönü yok mu? Efendim, cinsel görsel taciz yönü yok mu? Aslında devletin de harekete geçmesi lazım. Devlet vatandaşlarının ahlakını korumak zorunda. Bizim çocuklarımız da bu şekilde giyinmeye alışırlarsa, bu şekilde giyinirlerse, sokaktaki herkesin böyle giyindiğini bir düşünsenize. Efendim, bundan dolayı beyefendice, hanımefendice, vakarlı bir şekilde hakkımızı aramamız ve bunları yani kendi rızamızla hakkımızı yedirmekten artık imtina etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, o şartlar yok artık. O şartlar o zaman da yoktu. Fakat güvenmiştik, ne yapalım? Ama şimdi bunu da öğrendik. Şu korkuyu bırakın artık. Bunu özellikle kimlere söylüyorum biliyor musunuz? Medyada ezik muhafazakar aydın tiplerine söylüyorum. Ya sıyrılın artık bu korkulardan. Çünkü şartlar eşit değil. Şartlar bizim aleyhimize. Efendim, kimsenin yaşam standartlarını, yaşam hakkını ben kesinlikle müdahale edin psikolojisi taşımam. Kimsenin efendim hayatını sürdürürken onun canını sıkacak, bırakın müdahale etmek, canını sıkacak bir şey yapılmasına ben elbette karşı çıkarım ve bunu teşvik etmem. Hani hakların yenilmesine. Fakat sen kıyafetlerinle cinsel görsel taciz yapamazsın ama. Yani sen de bunu yapma tabii ki. Ve sen de ezik muhafazakar aydın tiplemesi olarak buna parmak bas.
He, kimileri de hiç olmazsa boynunu bükme ya. Sen cinsel görsel taciz yapıyor musun? Yapmıyorsun. Boynunu bükme kardeşim. He, onları hepten batakta görmüyorum ama Allah onlara da efendim bu kıyafetlerden sıyrılma fırsatı versin. Sonuçta onları düşman görüyor filan değilim. Ne yapalım? Medyanın etkisinde kalıp bu şekilde tercihlere bürünmüşler. Allah onların da bu tercihlerden kurtulmalarına yardımcı olsun. Sonuçta Müslüman kardeşlerimiz bizim. Efendim tabii Müslüman kardeşlerimiz diyorum, beni kardeş halkasına dahil ediyorsa kendisi bilir, etmiyorsa da etmeyebilir. Efendim ama sonuçta bir Müslüman için müminin kalbini kırmak yanlıştır. Gayrimüslim de olsa biz onların efendim kendilerini bu şekilde durumlara düşürecek kıyafetlerde olmasını istemeyiz. Müdahale etmeyiz. Sadece tekliflerimizi efendim tabii uygun bir şekilde olur olmaz her yerde, sokakta, şurada burada söylemeyiz ama sırası geldiğinde tekliflerimizi söyleriz müsaadeleriyle. Kimseyi sözlerimizle de rencide etmeyiz. Ama artık biz şu cendereden çıkalım. Çıkın artık şu cendereden. Şu korku duvarlarını yıkın artık. Efendim, korku duvarlarını yıkın derken de şiddet çağrısı elbette yapmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Beyefendice, hanımefendice vakarımızı koruyarak bize tanınan vatandaşlık hukukunun çerçevesinde sıyrılın artık şunlardan. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.